OSM Lille kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lille'de güzel bir bölüm olacak bugün. Saint-Étienne'di yanlış hatırlamıyorum arkadaşlar. Efe'de gerçekten şu an güzel gidiyor. Bizi zorlayacak bir maç. Umarım oradan 3 puan alırız diyorum ve maçımızı başlatıyorum. Hadi bismillah dedik. Umarım güzel skor alırız. Sané, Jack Grealish, Timo Werner üçlümüz var ileride. Sarı kart. Abone değilseniz abone olursanız bir de like atarsanız çok çok sevinirim. Bu kadar. Ben Chilwell harika kurtardı. Çok hızlı giriş yaptık sanki. Hızlı hücum Timo Werner uzak köşeye vurarak gol atmaya deneyecek. Timo Werner de geliyoruz. Dakika 33. Timo Werner. Golcü oyuncumuz. 3. maçı ya da 4. maçı toplam 8. golünü attı. Jack Grealish'ten Werner'e. Werner bir kez daha kaleciyle karşı karşıya. Dakika 37 Timo Werner. Timo Werner az farklı direğin yanından. Bir anda iki fırsat. Milinkovic yeni transferler arkadaşlar. Yeni aldık onu. Sonunda aldım. İyi fiyata kadar düştü. 53'e kadar düşmüştü. Ama reklam. Tamam. Reklamı geçtik. İkinci yere geçelim. Milinkovic 53'e kadar düştü. Güzel fiyattı. Yapıştırdım. Jack Grealish sazı eline aldı. Uzaklardan şutunu denedi. Jack Grealish. Hala gol ve asistle tanışamadı kendisi diye hatırlıyorum ama değil mi? Yoktu sanki. Yani Ndombele'ye hakemi çağrısı bıraktı. Ndombele'yi de siz gördünüz mü? Görmemiş olabilirsiniz. Sané'den Timo Werner'e. Timo Werner bir kez daha kaleciyle karşı karşıya. İkinci kez kaleciyle karşı karşıya kaldı Timo Werner ama bu sefer de kaleciyi geçmeyi başaramadı. Daha doğrusu topu ağlara göndermeyi yollayamadı. Ama çekirge Werner bir zıplar, iki zıplar. Üçüncü de Grealish'in pasıyla üçüncü kez kaleciyle karşı karşıya. Timo Werner yine atamadı. Werner bir sıçradı, iki sıçradı, üç sıçradı. Hala olmadı. Bir kez daha pas Grealish'ten. Grealish artık at dercesine pas atıyor ama Timo Werner gerçek hayatta gibi atamıyor. Adam kaç ay sonra, kaç maç sonra gol attı gerçek hayatta. Bizde de atamıyor yani şu an. Ben <laughs> tabii bu maç için geçerli. Yoksa inanılmaz oynuyor, orası ayrı bir konu. Şu an takımımızın en iyisi. En iyisi net. Aa, skor 1-0'mış bu arada. Ben ona dikkat etmedim. Abo, çok riskli. Rakip de bu arada ilk defa tehlikeli bir fırsat yakaladı galiba. Gerçekten oyunu domine ettik. Ve 1-0. Skor çok daha farklı yerlere gidebilirdi ama 1-0'da da Lazım. Güzel. Gerçekten çok pozisyon. Burada yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Play Store'da ve App Store'da bulabilirsiniz. Rakibine 0 mağlubiyetin eyvallah. Geçelim istatistiklere. Tahminimce şöyle bir 14-13 şutumuz vardır. Rakibin maksimum 5 var yok. Alexander bir sarı kart. Dakika 33. Perdeye Timo Werner'in golüyle açtık. Dakikalar 33'te ve gol geldi ve başka da gol gelmedi maçta. Gol sesi çıkmayınca maç 1-0'lık bizim galibiyetimizi üstünlüğümüze ayrıldık. Bizim 14 şutumuz var. Rakibimizin 4 şutu var. Tam maçın adamı da bu arada Timo Werner olmuş. Biz 18 faul yaparken onlar 10 faul yapmış. İlk sarı kartımız var. 12 kornerimiz var. Rakibin 2 korneri var. 61 yüzde biz oynarken onlar da %39 top oynamışlar. Top oynama oranlarda çok büyük üstünlüğümüz var. Niye yanlışlıkla geri bastım? Mouse'un özelliği bu. Sağ tıka basınca gidiyor yanlışlıkla geri. Tamam, zaten bakacağımıza baktık. Biz sonuçlarımıza bakalım. Paris Saint Germain Marsilya'yı 3-1 yenmiş. Güzel maçtı. Nimes Nice'i 1-0 yenmiş. Oo. Metz 0, Bordeaux 0, Lorient 2, Montpellier 0, Rennes 3, Strasbourg 0, Lyon 6, Reims 1, Pro Angers 0, Lens 0, Nantes 0, Monaco 3-0 yenmiş. Ve Brest galibiyetle tanışmış 3 Dijon'u yenmiş. Paris kaybetmedi. Burada bakacağımız bir maç yok aslında. Çok da şovluk bir maç yok. Paris Marsilya maçına bakmak isterdim ama galiba Paris'in menajeri girmiyor. Aynı şekilde Marsilya'nınki de girmiyordu galiba. Aynen. Ligi kuran kişi gitti yani. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Türkiye Ligi'mize bekleriz ama yakında bir Türkiye Ligi gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Çok çok kısa bir süre içerisinde gelecek. Yani en geç Cuma'ya gelir arkadaşlar. En geç Cuma günü, o yüzden kanala da abone olup da takip etmeyi unutmayın. Evet, ligde Paris Saint Germain 35 puanla liderliğini sürdürürken biz ikinci sıradayız. Arkamızda bir menajersiz Monaco var. Bilemedim. Bence kaçırmayın. Bence kaçırmayın. Rennes 27'de durumu 4-0'a getirdi. Monaco 30 puanla 3. sırada. Rennes arkamızda 27 puanla 4. sırada. Nice 26 puanla 5. sıraya gelirken Lyon aldığı galibiyetle 25 puanla Nimes de aynı puanı paylaşıyor ama averaj farkıyla Nimes'i geçmiş. Nimes 25 puanla 7. sırada kalırken Saint-Étienne bugün bize karşı aldığı mağlubiyetle 8. sıraya gerilemiş. Bordeaux 20 puanla 9. sırada. Lens 20 puanla 10. Marsilya 17 puanla 11. Lorient 14 puanla 12.
Angers 11 puanla 14. Metz 9 puanla 16. ve Brest 5 puanla 19. sırada yer alıyor. Menajer listesine çok bakmayacağım çünkü birçok kişi aktif değil şu an bu ligimizde. Fransa ligi zaten çok şey değil lig olarak. Gol krallarına baktığımızda Lukaku Paris'ten, bizden bir Timo Werner bekliyorum. Evet. Biz de 11 maça çıkmadı, merak etmeyin arkadaşlar. Bizde 8 maça falan çıktı. 8 diyorum ya. 4 maça falan çıkmıştır. Asist kralının Alexander Arnold birinci. Bayağıdır asist yapamıyor. 3-4 maçtır yok. En çok katkı verenlerde Lukaku, Guri, Ronaldo diye gidiyorum. Ronaldo, Messi, Harry Kane. Kadro değerine baktığımızda ise 600 milyon barajına dayanmamışız. Ve 529 milyonumuz var. 370 Paris, Lyon. Burada bir Monaco var. 222 milyon euro ile. 184-172 diye gidiyor bu şekilde. Evet. Lig tablosuna geldiğimizde 13. haftayı da bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Az önce dediğim gibi belki ilerlemiş olanlarınız vardır. Bu arada yarın da zorlu bir Bordeaux maçımız var yine. Zaten zorlu fikstürden geçeceğimizi anlatmıştık. Nerede kalmıştık? Türkiye Ligi. Türkiye Ligi gelecek çok çok yakın zamanda. Şu an bu videoyu çektiğim gün salı. Çarşamba günü yayında olacaktır. Çarşamba veya perşembe içerisinde ligin duyurusunu yaparım. Sebebi ise şu. Geçici etkinlik. 15 saat var. Bu 15 saat içerisinde eğer lige açabilirsem çok iyi olacak. Şu an coins'im zaten 150, 152. Süper Lig açmak için 210 coin istiyor. Bir 8 liralık teklif alacağım büyük bir ihtimalle. Sizler için. Umarım beğenip like atıp desteklersiniz diyorum bunun karşılığında olarak. Diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Dediğim gibi haberde kalın, takipte kalın. Bu kadar. Sonuna kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki Lille kariyerimizde ve bir sonraki OSM videolarımızda görüşmek üzere dek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bakalım ben gittim. Öyle kısa olmuş video. Kariyer olunca böyle oluyor.